Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Estaizu billah. Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem: Hayrukum men lem yetruk ahiretehu li dünyahu ve la dünyahu li ahiretihi ve lem yekun kellen alen nasi. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Ve kâle Ataullah el-İskenderiyyü rahmetullah aleyh: Şua'ul basireti yüşhidüke kurbehu minke ve aynul basireti yüşhidüke ademeke li vücudih ve hakkul basireti yüşhidüke vücudehu la ademeke ve la vücudeke. Kıymetli kardeşlerim, kendisi için insanoğlunu yaratan Hazreti Allah Celle Celaluhu, kendinden uzaklaştıkça insanı insanla imtihan etmiş, insanı insanla yormuştur. Ta ki insan kendi cinsinden olan insanoğluyla baş edilemeyeceğini, ondan doğacak sıkıntıların sonunun gelmeyeceğini anlasın da sükuneti bulacağı Rabbine dönsün diye. Allahu nuru semavati vel ard. Hepimiz yerin ve göğün nuru olan Hazreti Allah'a muhtacız. Çünkü insanoğlu yaratıldığı ve tek başına gönderildiği bu alemde ister mümin olsun, ister münafık olsun, isterse inançsız birisi olsun, bütün insanlar hak ve batılın birbiriyle mümteziç, birbiriyle karışık olduğu bu dünya hayatında tıpkı karanlıktı, karanlık bir tünelde yol alan bir yolcu gibidir. Hepimiz zifiri karanlıkta yolumuza devam ediyoruz.
Dünya köprüsünden geçiyoruz. Ancak bu zifiri karanlıkta kendimizden etrafımızı aydınlatmaya, adımımızı attığımız zaman aklımızla önümüzü tenvir etmeye imkanımız yoktur. Tıpkı gece karanlıkta ormanın ortasında kalan bir insan, zifiri karanlıktayken çok zeki olması, çok akıllı olması, hatta ve hatta diploma sahibi olması ona fayda etmez. Onun cebinde yüklü miktarda servetinin bulunması, banka hesabının kabarık olması da ona fayda etmez. Bu karanlıkta ona yolunu bulduracak olan, ona yönünü gösterecek olan, attığı her adımın emniyet içerisinde atılmasını temin edecek olan sadece bir nur, sadece bir aydınlıktır. İşte dünya hayatı karanlık bir tünele teşbih edilirse hepimiz o tünelin içerisinde yürüyoruz. İnanan insanlar, yerin ve göğün nuru olan Hazreti Allah'ı bilenler, Allah'a inananlar, o nurun nereden ve kime ait olduğunu bildikleri için bu karanlık tünelde ne tarafa gideceğini tayin edebilen insanlardır. Kafirler ise, inanmayanlar ise ve men lem yec'alillahu lehu nura fema lehu min nur. Allah'ın kendilerine nur nasip etmedikleri, Allah'ın bütün kullarına ikram ettiği nurdan hissedar olmadıkları için ehli küfür, onlar Kur'an-ı Azimuşşan'da daima hayretler içerisinde kalmış, nereye gideceğini bilemeyen zavallı ve biçarelere teşbih olunmuştur. Karanlık bir tünelde gidiyoruz. Bu tünelin sonu, ucu çok yakın bir zamanda bir mümin için aydınlığa açılır. Hatta tünelin içerisinde bile biz nurdan istifade etmesini bildiğimiz zaman, hakikate kulak verdiğimiz zaman, Allah'a imanımızla beraber elimizde başka hiçbir tenvir edecek bir alet, bir imkan olmasa da müminin basireti, müminin feraseti ona yol göstermeye yardımcı olur.
İşte bu karanlık tünelde giderken bir kafir hem karanlıkta hem de gittiği istikametin kendisi için daha zifiri bir karanlık olduğunu bilir ve onun geleceğe dair bir umudu ve ümidi olmaz. Umudu olmayanın atı koşmaz. Mümin ise innehu la yeyesu min ravhillahi illel kavmul kafirun. Mümin ise hiçbir zaman ümidini kaybetmeyen, ümitsizliği şiarı kılmayan Allah'ın seçkin kuludur. Ümitsizlik sadece inanmayanların şiarıdır. Çünkü biz bu dünya aleminde inanmayanların başına gelen musibetlerin mislini, kat ve kat fazlasını yaşasak bile çıkacağımız aydınlığın ne olduğunu biliyor ve bir gün bu kuyudan, bir gün bu üstü açık cezaevinden kurtulacağımızı biliyoruz. İşte bu dünyada türlü türlü imtihanlar, gamlar, kederler, nefsin ve şeytanın sıkıntılarıyla baş etmek için mücadele eden bir mümin, Allah'a ubudiyet yolunda terakki etmeye devam ettikçe, ilerlemeye devam ettikçe, tünelin sonuna yaklaşmaya başladığı zaman yavaş yavaş onun gönül gözü açılır, Allah tarafından gönlüne nurlar ilka edilmeye başlar. Artık sıradan insanların göremeyeceği şekilde gözü etrafı aydınlık olarak görmeye başlar. Basiret beş mertebedir. Birinci basiret, basar insanın başındaki göze ve görmeye denir. Basiret gönül gözüdür. Allah Celle Celaluhu istikametle ibadetlerine devam eden, derslerini yapan, zikrine riayet eden, murakabe ve rabıta vasıtasıyla nefsin kötü huylarından kurtulma çabası veren insanlara basiretin üst mertebelerine yol verir. Birinci basiret, birinci mertebe kör basirettir ki ehli küfrün basiretidir. Allah onlara da gönül gözü vermiştir ama onlar o körlüğe razı olduklarından dolayı gönülden bakmayı bir türlü becerememişlerdir. Birincisi kör basiret. İkincisi perdeli basirettir ki basireti mahcube, o da avamın basiretidir. İman etmekle beraber Körlükten kurtulmuştur ama gözündeki göz kapağını bir türlü açmaya muvaffak olamamıştır. O ölü değildir. O kör de değildir ama uykudadır. Allah hepimize uyanmayı ikram eylesin. Basiretin üçüncü mertebesi ise şuaul basiret dediğimiz tarikat-ı aliyeye giren, Cenab-ı Hakk'a vuslat derdiyle yanıp yakılan saliklerin basiretidir. Onlar bizimle aynı tünelde yol alırken bütün dert ve gayeleri Allah'a vuslat, Cenab-ı Hakk'ın nurundan istifade etmek olunca bir müddet sonra yavaş yavaş nefsinin perdeleri, gönlünün perdeleri kalkmaya başlar ve Allah tarafından o salikin gönlüne ilahi parıltılar nazil olmaya başlar. İşte Cenab-ı Hakk'ın bir kulun kalbine ve gönlüne ilham etmeye ve ikram etmeye başladığı zaman kitaplarda öğrenilmeyen bilgileri Allah ledünnünden ikram etmeye başlayınca okulda şuaul basiret oluşur. Yani gönlünde ilahi parıltılar husule gelir. O tünelin sonunda artık bu ilahi parıltılara nail olan kul çok yakında Allah'a vuslatın ele geçeceğini idrak etmeye, anlamaya başlar. Cenab-ı Hak ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Biz kulumuza şah damarımızdan daha, damarından daha yakınız buyursa da kurbiyetini, akrabiyetini bize farklı şekillerde ifade etse de biz kul olarak henüz Allah'ın bize ne kadar yakın olduğunu zevken idrak mertebesinde değiliz. İşte azıcık terakki eder veya gönlümüzün perdelerinden azar azar kurtulmaya başlarsak o andan itibaren Cenab-ı Hakk'ın bize yakın olduğunu idrak etmeye, zevken hissetmeye başlarız. İşte bunu başladığımız zamanlarda daha önce ibadetler bize ağır gelirken, zor gelirken, ibadetler bize çetin görünürken, nefsimiz onlardan ağırlanırken, gönlümüze akan parıltılar sayesinde Allah'ın kurbiyetini ve yakınlığını anlamaya başlayınca artık ibadetlerdeki külfet de yavaş yavaş kalkmaya başlar. Tabii ki bu durumun sürekli hale gelmesi bir sonraki merhaledir. Salikler için, yolda olanlar için bu tecelli berki gibi, yani bir şimşek gibi zaman zaman husule gelir. Eline tesbihi aldığı zaman da Tarifsiz bir zevk, tarifsiz bir feyiz hali yaşamaya başlar salik. Her ne kadar bu hal maksut olmasa da biz muhtaç olduğumuz için Allah Celle Celaluhu bu yola tutunalım diye, bu yolda gayretimiz ve hızımız artsın diye Cenab-ı Hak bize ikramlarda bulunur. İşte Ataullah İskenderi buyuruyor ki, şuaul basireti, bir salike Allah Celle Celaluhu gönlüne kendi nurunun parıltılarını aksettirmeye başlarsa, yüşhidüke kurbehu minhu, Allah'ın bize bildirdiği, ey kullarım ben size sizden daha yakınım hitabını ve hakikatini yavaş yavaş müşahede etmeye başlıyoruz. Onu müşahede etmeye başladığımız zaman artık razı edilmesi gereken, hatırı gözetilmesi gereken, müşterisi olunması gereken Allah'tan başka hiç kimsenin olmadığını anlıyor ve idrak ediyoruz. Yüşhidüke kurbehu minhu. Madem ki bizim en yakınımız Allah'tır, en karibimiz Allah'tır, o zaman başımıza bir sıkıntı geldiği zaman önce onu arar, önce onu hatırlatırız. Bir nimete mazhar olduğumuz zaman o nimetin en yakınımız olan Hazreti Allah tarafından bize verildiğini biliriz. Bir sıkıntıya düçar olduğumuzda nidalarımız, feryatlarımız, müracaatlarımız sadece ve yalnızca ona olur. Allah Celle Celaluhu derde müptela olduğumuzda Allah'ın kapısını çalınacak son kapı olarak hatırlamaktan Cenab-ı Hak bizleri muhafaza eylesin. Seneler önce Bursa'da bir iş adamı üç ay gözüne uyku girmemiş. Bütün dünyayı dolaşmış, maddi imkanı olduğu için çareyi hastanelerde, doktorlarda ve tıpta aramış. Ama hastalığının çaresini tıpta bulamayınca en son hatırına acaba duası müstecab olan bir Allah dostu var mıdır? Acaba Allah'a müracaat etsem benim nidamı, niyazımı kabul eder mi demiş ve elinden tutup onu bir arkadaşı Üstadımız Mahmud Efendi Hazretlerine getirmiş. İsmailağa Camii Şerifi'nin merdivenlerinden çıkarken Üstadımız da camiye geçmek üzere karşılaşmışlar.
Ayaküstü namaza geçmek üzere olan üstada adamcağızın o durumu anlatılınca üstad elini omuzuna atmış. İnşallah namazı birlikte kılalım, namazdan sonra şifa ayetlerini sana okuruz, iyileşirsin, rahat rahat uyursun. Ama fazla uyumayasın, teheccüde de kalkarsın demiştir. Evet, insan için en mahcup edici, en büyük kayıp, en büyük hata ve noksanlık Allah'ın kapısını çalınacak en son kapı olarak bilmektir. Bu bir mümin içindir. Kafir zaten Allah'ın kapısını bilmeyendir. Cenab-ı Hak kendi yakınımız olan, bize bizden daha yakın olan Hazreti Allah'ı unutmaktan bizleri muhafaza eylesin. İşte ilk aşamada, birinci mertebede tarikat-ı aliyeye giren bir insana Allah Celle Celaluhu ufak ufak ikramlarda bulunarak kendi kurbiyetini, kendi akrabiyetini ona bildirmeye, zevken tattırmaya başlar. Bunu tadan bir kul Allah'ın kendisine ne kadar yakın olduğunu bilen, ne kadar zengin olduğunu, ne kadar değerli olduğunu, ne kadar büyük bir saltanatın içinde olduğunu idrak etmeye başlar. İşte bunu anlamaya başladığı andan itibaren bu yolda, ubudiyet yolunda hız kesmek yerine hızını arttırır. Duraklamak ve duraksamak yerine koşmaya başlar. Onun için Mevla'yı tanıyan insanların gecesinde de gündüzünde de arttırılacak, sığdırılacak fazladan bir an bulamazsınız. Fazladan bir ibadet bulamazsınız. Çünkü onlar her geceyi Kadir gibi, her anı Ramazan-ı Şerif gibi değerlendirmesini bilmişlerdir. Bazıları soruyor, acaba Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri Ramazan-ı Şerif'e mahsus olarak bir şey yapar mıydı? Tabii ki oruçları, teheccüdleri, Kur'an'a olan ihtimamının dışında üstadın zaten bütün ömrü aynı hızla, aynı ciddiyetle, aynı gayretle dolu dolu geçtiği için Mevla'nın dostlarının günlerine ilave bir şey yapmak pek mümkün olmaz. Uğraşmaları gereken en mühim meseleleri yerine getirmekle meşgul oldukları için ilave bir vakit veyahut da boş bir vakitleri hiçbir zaman olmaz. Şuaul basire, insanın artık gönül gözü Cenab-ı Hakk'ın kurbiyetini idrak etmeye başlarsa hızı artar, koşmaya başlar. Ne büyük bir kazancın içerisinde olduğunu bilir ve artık dünyanın hiçbir gölgesi ona perde olamaz. Sonra dördüncü mertebe aynül basiredir. Artık bir kul salik olmaktan Allah'ın has kulu, havasın arasına ilhak olunca, bir veli, bir Allah dostu olunca Cenab-ı Hak ona aynül basira, yani basiret gözü verir. Artık sadece uzaktan müşahede etmek değil, gözüyle görür ve gözüyle idrak etmeye başlar. Aynül basire makamında dördüncü mertebede yüşhidüke ademeke li vücudihi. Allah'ın varlığını o kadar yakından görüp müşahede eder ki bir salik, Cenab-ı Hakk'ın varlığının yanında artık kendini ademden ibaret görür. Tabii ki bunların da kendi arasında mertebeleri var. Önce salik Mevla'nın fiillerini müşahede etmeye başlayınca kendi fiilleri gözünden silinir. Biz buna kalbin fenası diyoruz. Sonra Allah'ın sıfatlarını müşahede etmeye başlayınca kendi sıfatları gözünden silinir. Bu da kalbin fenasından sonra ruhun fenasıdır. Sonra salik kendi varlığını göremez olur, Allah'ın varlığını müşahede ettiğinden dolayı. İşte sırrın fenası da bekası da böyle husule gelir. Ruhun da kendi içerisinde farklı merhaleleri, farklı mertebeleri vardır. Bir veli o mertebeler içerisinde Allah'ın varlığını, Allah'ın sıfatlarını, Allah'ın isimlerini müşahede etmeye başladığı zaman Mevla'yı müşahede ettikçe kendi sıfatları gözünden kaybolur. Allah'ın isimlerini müşahede etmeye başladıkça kendi isimleri, kendi esması silinir, gözünden gider. Allah'ın varlığını müşahede ettikçe kendi varlığını yok görmeye başlar. Güneş doğduğu zaman nasıl ay ve yıldız görünmez oluyorsa bir salik içinde kendi varlığı ve kainatın varlığı bu hale bürünür. Sonra Allah lütfeder, ikram eder, bir mertebe daha yükselebilirse hakkul basirete ulaşır. Yani basiretin hakikatine ve hakkına ulaşır ki orada yüşhidüke vücudehu, artık müşahede ettiği tek şey, hatırına gelen tek şey, meşgul olduğu tek şey Allah'ın güzelliğidir. Allah'ın varlığıdır. La ademeke ve la vücudeke, kendinden hiçbir eser kalmaz. Ne varlığını düşünecek, ne yokluğunu düşünecek haldedir. Ne erkek olduğunu, ne kadın olduğunu bilecek bir halde değildir. Çünkü Mevla'nın varlığını gerçek manada müşahede ettiği zaman salikin gözü hiçbir şey görmez. Görmek de istemez. İşte hakkul basiret yüşhidüke vücudehu. Allah'ın o tarifi mümkün olmayan varlığının şahidi kılar ki onu yakaladığı zaman dünyada, ahirette, cennette her şey gözünden silinir. Ve yensevnen naime izâ ra'ahu. Ve yensevnen naime, bütün nimetleri unutuverirler. Müminler eğer hakkul basirete ulaşırsa izâ ra'ahu, Mevla'nın varlığını gördükleri zamanda. Allah Celle Celaluhu hepimizin gönlünün perdesini bir an önce izale edip bizi vuslatıyla muştulasın diyor ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.